Herkese merhabalar. yirmi bir on iki iki bin yirmi dört tarihinde aşılamış olduğumuz istiridye mantarlarının durumu bu şekilde. Yavaş yavaş misel bağlamaya başlamışlar. Diğeri de öyle. Buradaki yazdığım yazılar izopropil alkolün etkisiyle biraz silinmiş. Ancak aşıladığımız kültür mantarları, mangallık mantar bunlar. Biraz sert mantar oluyor. Yani çayır mantarlarının e, sert olanı mangallık bunlar. E, bunlar da sanırım kontaminasyon gerçekleşmiş. E, bu da aynı şekilde renk değişimi olmuş. Bunlar neden böyle oldu bilmiyorum. Muhtemelen mantarda bir e, sıkıntı olmuş olabilir ya da biz aşılama yaparken e, yeterince dezenfekte etmemiş olabiliriz ama kaplardan üçer tane yaptım. E, ikisi farklı bir odada. Yani bir kültür mantarı, bir istiridye mantarı. Bunlardan üçer tane vardı. İstiridye mantarlarında herhangi bir sıkıntı yok. Gelişimleri bu şekilde. Ama mangallık kültür mantarlarında kontaminasyon gerçekleşmiş. Bir tanesinde yok gibi ama onu da bekleyeceğim durumunu. Şimdi sizinle normal bildiğimiz kültür mantarı yapacağız. Bir hafta önce yaptığımız mangallık kültür mantarıydı. Bu normal kültür mantarı. Bundan petri kabımıza aşılama yapacağız. Her zamanki gibi dezenfekte işlemimize başlıyoruz. Ben burayı e, sildim alkolle. Altta bu çalışma odamı çamaşır suyuyla sildim. Öncesinde elektrikli süpürgeyle temizledim bir güzel. Kapıyı pencereyi kapattım. Havalandırmıyorum. Şu an hava alabilecek hiçbir yer yok. Ee, çamaşır suyuyla bir güzel dezenfekte ettim. Bu malzemelerin hepsini alkolle sildim. Yine şu çalışma yapacağımız alanı temizleyelim alkolle. Alkol yanıcı olduğu için şu mumlardan biraz uzak tutmalıyım. Onlara püskürtmemeliyim. Alkolün şakası olmaz. yüzde yüz alkol o. Yanıcı etkisi vardır. Bu mumlar daha önce söylediğim gibi dezenfekte amaçlı kullanıyorum. Bu malzemelerin hepsini ben daha önce silmiştim. Tekrar sileyim.
Bir sürü bıçağımız açılmamış bir bıçak olacak. Yani kullandığımız çakmakları dahi siliyoruz. Ne kullanıyorsak hepsini A'dan Z'ye dezenfekte ediyoruz. Alkolle. Mantarımızın dış yüzeyini de alkolle temizlemiştim ben. Şimdi içinden bir tanesini çıkartıyoruz. En taze olanı seçmeye özen gösteriyoruz. Evet, şu mantarı seçeceğiz. Daha önce yaptığımız gibi bu mantarı biraz kasemize kolonya döküp yakacağız. Kolonyamızın etkisi mi kalmamış acaba? Of. Çok fazla oldu. Bunu kullanamayız tabii ki. Çok alevlenir. Evet, ateşi yakmakta biraz zorlandık. Kolonyanın ucu çıkmış. Komple döküldü kasemizin içine. Mantarımızı bu şekilde biraz ateşte tutuyoruz. Bu toplanırken tabii işçiler elleriyle topladıkları için herhangi bir bakteri makteri herhangi bir şey bulaşmış olabilir. Ona önlem için yapıyoruz. Bu kadar yeterli.
Mantarımızı izopropil alkolle elimin değeceği yerleri, değme ihtimali olan yerleri temizliyoruz. Sonra mantarımızı bırakalım. Daha önceden hazırladığımız petri kaplarından bir tanesini alıyoruz. Bunları ben yaklaşık iki üç hafta önce hazırlamıştım. Buzdolabında muhafaza ettim. Bu saklama kutusunun içinde. Etrafında herhangi bir spor, küf, bakteri olma olasılığına karşı temizliyorum. Streç filmini çözüyorum ve burada hazır ediyorum. Bisturi sapımızı temizleyelim. Arada elimize izopropil alkol sıkalım. Bistürümüzü açıyoruz arkadaşlar. Bistürümüzü sapına takıyoruz. Bunu tekrar silebiliriz. Aklınıza geldikçe izopropil alkolle temizleyin. Sonra kızarana kadar bunu bırakacağız. Bu tür çakmaklar hemen kızartıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunun soğuması için petri kabımıza batırıp çekebiliriz. Mantarımızı sap kısmından ayırıyoruz. Bu işlem için acele edeceğiz arkadaşlar. Şu an video belki tam elimden dolayı görülmeyebilir ama biraz acele etmem gerekiyor. Acele bir şekilde bunun şapkaya yakın kısmından bir parça doku örneği alıyoruz. Ne çok büyük Yine çok küçük olacak arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Hemen Petri kabımızın içine koyuyoruz. Kapatıyoruz. İzopropil alkolle biraz etrafını silelim. Sonra hazırladığımız streç filmle bunun etrafını hava almasın diye kapatalım. Bakalım bu kültür mantarımız olacak mı? Daha önce yaptığımız mangallık mantar, yani o da kültür mantarı, o olmadı. Kontaminasyon gerçekleşti ama bir tanesinden umut ediyorum, belki olabilir. Bunlar yine karanlık bir ortamda bekletiyoruz arkadaşlar. Görüntü bu şekilde.